Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, sağlık ve sıhhattesiniz. Arkadaşlar bugün ons altın ve gram altını inceleyeceğiz. Biraz da dolar TL'den bahsedeceğiz. Biliyorsunuz artık herkes biliyor, söylemeye gerek yok. İsrail-Filistin arasındaki savaş tüm hızıyla devam ediyor. Cumartesi günü başlayan gerilim artarak sürdü. Biliyorsunuz Hamas İsrail'e demir kubbe denilen İsrail savunmasını aşarak İsrail'e girdi. Orada can kayıpları verdirdi. İşte esirler aldı ve tekrar geri döndü. Bunun sonucunda şok olmuş gibi görünen Netanyahu yönetimindeki İsrail, biz bir savaş başlatıyoruz, bu bize saldırıdır dedi ve uluslararası pek çok ülkeden de destek görerek söylemini yaptı. Başlattığı karşı saldırıyla da Gazze'yi sürekli şu an itibariyle de olmak üzere bombalıyor. İşte az önce Avusturya bütün yardımı kestiğini açıkladı Filistin'e. Bunun ardı arkası kesilmeyecektir. Yine devam edecektir. Amerika Birleşik Devletleri işte biz gemilerimizi, uçak gemilerimizi çıkardık, Doğu Akdeniz'e geliyoruz dedi. İran Filistin'e desteğini açıkladı. Rusya Filistin'e desteğini açıkladı ve ateş üstünde bıçak sırtında giden bir gündem var. Eğer ki bu gündem sonucunda savaş farklı ülkelere, farklı coğrafyalara yayılmazsa bu böyle birkaç gün daha sürüp küllenir ve küçük çatışmalarla eskisi gibi devam edecek. Fakat tam tersi olduğu durumlarda işin içine İran, Lübnan, Rusya, Amerika katıldığında bu iş artık çığırından çıkar ve yıllarca sürecek. İşte Filistin diye bir devleti tamamen ortadan kaldırana kadar, İran'ı parçalayana kadar bu iş sürer gider. Umarım böyle bir şey olmaz. Böyle bir şey olursa yıllarca bunun sıkıntısını, buralardan doğacak göçün sıkıntısını ülkemiz olmak üzere bütün dünya çeker. Petrol fiyatları fırlar. Zaten petrol fiyatları şu anda yükseliyor ve bu da enflasyonu patlatır. Zaten küreselde başta Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa olmak üzere bayrağı Amerika Birleşik Devletleri taşıyor. İşte biliyorsunuz pandemiyle birlikte bir ekonomik bozulmada bir pandemi çıktı. Pandemiden sonra parasal bollaşma, işte sıkılaşmaya gidelim derken faizler arttırıldı. Fakat faizlerin arttırılması da enflasyonun düşmesine olanak sağlamadı. 10 yıllık devlet tahvilleri aldı başını gitti. 2007-2008 krizinin benzeri bir ortam oluştu. Bunu herkes söyledi. Özellikle Amerikan 10 yıllıklarının artması bankacılık sektörünü, Amerika Birleşik Devletleri'nin borçlanmasını, zaten çok büyük olan borç yükünün faizlerle daha da büyüdüğünü gören küresel güçler Amerika işte böyle bir senaryoyu başlattılar arkadaşlar. Benim düşüncem bu yönde. Biz buradan ons altına gelecek olursak. Şimdi ons altında sabah bir tepki yükselişi gördük piyasalar açılınca. İşte 1830'lardan şu anda 1848'ler seviyesinde ons altın. %1'e yakın, %80-90 gibi bir artışla Ve daha da yukarı gitme potansiyeliyle birlikte bugün saat 16.04 itibariyle yoluna devam ediyor diyelim. Fakat ons altında bütün ülkelerin borsası gibi ons altında, ons gümüşte bir bekle gör politikası izliyor şu anda arkadaşlar. Yani neyi bekliyorlar? Bu savaş daha derinleşecek mi? İşte başka yönlere evrilecek. Ben burada kimin kazançlı çıktığını bir türlü anlamadım. Hamas burada kazançlı çıktığını zannediyorsa oldukça aldanıyor. İşte gelip İsrail'in içine girdiniz. Belki de sizin girmenize izin verildi. Çünkü bundan sonra yapılacaklar haklı gösterilmeye çalışıldı. Orada 3-5 operasyon yaptınız, bir şey yaptınız. Ne oldu? Dünyadaki yardımlar size kesildi ve bir savaş ilan edildi. Ve siz bir anda haklı pozisyondayken haksız duruma düştünüz. Ve bunun sonucunda da inanın görün, bu savaş farklı coğrafyalara yayılmasa da bunun sonucunda Gazze bölgesi, Filistin çok büyük zararlar görecek. Bu da hem onlar için hem de çevresindeki komşu, kendilerine bir nevi dost görünen ülkeler için çok zor durumda kalmalarına neden olacak. Çünkü bunun aynısını 11 Eylül'de biz gördük. Amerika Birleşik Devletleri 11 Eylül saldırılarından sonra işte Amerika savaş durumundadır dedi ve bize saldıranların kaynağı Irak'tadır, Afganistan'dadır dedi ve bu iki ülkeyi işgal etti. Daha sonra onlar Afganistan'dan da çekildi, Irak'tan da çekildi. Irak'ta doğru dürüst kendine gelemedi. Afganistan'da bildiğiniz gibi tekrar Taliban'ın eline geçti. Afganistan'dan göçenler de bir kısmı bize geldi. Neyse, bunlar bizim konumuz değil. Ons altında bundan sonra ne olacak? Ons altında bundan sonra dediğim gibi haber akışlarına bağlı olarak bugünkü %1'lik artış hiçbir şey değil. Çünkü para bu tür durumlarda, savaş durumlarında nereye gider arkadaşlar? Önce altına, daha sonra da rezerv para olan Amerikan dolarına, daha sonra da Amerikan 10 yıllıklarına hızlıca giden bir küresel sermaye görürüz arkadaşlar. Şu anda da öyle oldu zaten. Amerikan 10 yıllıkları %2 düşüşle şu anda günü sürdürüyor. 4.68, %4.68. Yani bu seviyelerden 10 yıllıklara girişler olmuş. Bundan sonra daha da artmasını bekliyorum. Bugün Amerika Birleşik Devletleri'nde piyasalar açık değildi, tatildi. Bu yüzden bu düşüş sınırlı kalmış olabilir. Fakat yarın Amerika Birleşik Devletleri'nde piyasalar açıldıktan sonra bu düşüşün biraz daha derinleşmesini, hatta savaşın farklı yönlere evrilmesi, büyümesi ihtimalinin olması durumunda da 10 yıllıkların hızla yükselme ihtimali çok yüksek. Bugün onsun yükselmesinin sebeplerinden, ons altının, ons gümüşün yükselmesinin sebeplerinden bir tanesi de bildiğiniz gibi Amerikan 10 yıllıklarının yükselmesi ons altının düşmesine neden oluyor faizinin. Amerikan 10 yıllıklarının faizi düştüğünde de ons altın ve ons gümüşte, hatta borsalarda yükselişler görüyoruz. Fakat burada en çok etkilenen borsalar oluyor düşüş yönünde. Fakat ons altın ve ons gümüş gibi kıymetli metallerde yükselişleri görüyoruz. Daha önceki videolarımda da hep söyledim. İşte savaş adına söylemiyordum ben bunları ama altının yükselmesi için dünyada, globalde çok riskli durumlar var. Çok hareketli bölgeler var diye söylüyordum. Hiç aklıma İsrail-Filistin savaşı gelmemişti. İşte Çin-Tayvan geriliminden bir şey olur diye bekliyordum. İşte Kosova, Sırbistan, Ukrayna, Rusya, buralarda daha böyle geniş kapsamlı bir şeyler olabilir diye düşünürken beklemediğimiz yerden bir patlak verdi ve ons altında da dediğim gibi gerçek para, yani dünyada gelmiş geçmiş gerçek para olan kıymetli madenler, başta da altın olmak üzere her zaman değerini korur ve güvenli liman olarak sığınılacak yerlerden birkaç tanesinden bir tanesidir. Bu yüzden ons altında yükselişlerin önümüzdeki günlerde sürmesini bekliyorum. Bu hafta çok önemli. Bu haftaya çok dikkat etmek lazım. Bu hafta her şey netleşir. İşte Amerika Birleşik Devletleri'nin yola çıkmış olan uçak gemileri Doğu Akdeniz'e geldiğinde veya İsrail'in komşusu ülkelerden herhangi bir saldırı olduğunda o zaman işin rengi değişir ve 10 yıllıklarda düşüş hızlanır. Ons altın ve ons gümüşte yükselişler hızlanır. Buradan gram altına bakacak olursak burada da %1'lik bir yükselişle 1644 seviyesinde bir gram altın görüyoruz arkadaşlar. Bunda da hem onsa hem de dolar TL'ye bağlı olarak yükselişlerin devam etmesini bekliyorum. Zaten bekliyorduk. Ons altında bir yükseliş olacaktı. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri 10 yıllık tahvillerin bu kadar yüksek olmasına faizinin dayanamayacaktı. Bir müdahale mutlaka olacaktı. Fakat böyle bir ortamla bu gelişti. Yani bir savaş ortamıyla 10 yıllıklarda düşüş oldu. Onsla yükselişi bekliyoruz dediğim gibi. Aynı zamanda dolar TL'de de bugün yine bir miktar yükseliş oldu. Dolar TL'yi de söylüyorum çünkü o da gram altını doğrudan etkilediği için. Şu anda dolar TL 27 lira 70 kuruş civarında. Onda da bir %0,60'lık bir yükseliş oldu. Fakat sabah saatlerinde yukarı yönlü bir iğne attı dolar TL kuru. 28 lira 11 kuruşa çıktı. Fakat hemen akabinde sanırım bir müdahale geldi ve tekrar şu andaki seviyesi olan 27.70'lere tekrar geri geldi. Aynı iğneyi tabi dolar TL'ye bağlı olarak gram altında da görüyoruz. Orada da bir iğne attı ve 1672'lere kadar gram altın çok kısa süreliğine çıktı ve tekrar dediğim gibi şu andaki seviyesine geldi. Gram altında da yön yukarı. Zaten böyle global risklerin olduğu, böyle ortalığın karışık olduğu durumlarda altın ve gümüş kendisini gösterir ve yukarı yönlü hareketini yapar. Çünkü güvenli liman olarak altının görevi de budur piyasalarda. Zaten altında beklentimiz yukarı yönlü. Herhangi bir düşüş yönünde bir risk görmüyorduk gram altında. Özellikle hem de ons altında. Fakat ons altında da gram altında da şu andaki yükseliş biraz sınırlı kaldı. Ben bunu hem dolar TL'ye hem Ons altında da biraz bekle gör, piyasada yapılan bekle göre bağlıyorum. Fakat çok kısa sürede bu hafta içerisinde yatırım tavsiyesi olmadan söylüyorum. Ons altında da gram altında da çok sert yukarı yönlü hareketler görebiliriz. Buna da hazırlıklı olmakta fayda var. Bütün altınla ilgili videolarımda söylüyorum. Lütfen altınınıza sahip çıkın. Herhangi bir ihtiyacınız yoksa yine başka bir yere yatırım yapmayacaksanız, ihtiyacınız da yoksa altın ve gümüşünüzü satmayın diyorum. Yine aynı fikirdeyim. Bunu bekliyorum. Yıl sonu beklentimizde de yine bir değişiklik yok. 2000-2100 TL ile bir kapanış gerçekleştirecektir gram altın. Evet arkadaşlar, savaşın iyisi olmaz. Bu yüzden umarım savaş bir şekilde sonlanır ve dünyanın hiçbir yerinde savaş olmaz. Çünkü savaşla ilgili bir beklentiye girmek hiçbir zaman doğru değildir. Etik de değildir. Hiçbir zaman ne bana ne de kimseye yakışan bir durum değil. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer faydalı bulduysanız videomu beğenmeyi, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın lütfen. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Sağlıklı, mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.